Harika bir odaya yerleşmek için ne güzel bir gün. Ama burada harika bir oda bile yok. Kabus. Burada yaşamaktan korkuyorum. Evet, bana atlamaya gerek yok. Evet, burada gözlerimi kapatmak bile istemiyorum. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ki mükemmel oda yapmalıyım. Aa, hadi birlikte yapalım. Nasıl olmuş Wednesday?
No.
Birincisi bu çok parlak. İkincisi hayallerimin odasını böyle düşünmemiştim. Seninkine benzemeyecek. Aa, bunu nasıl hoşlanmayabilirsin? Evet, sana sormayacağım bile. Kendi alanım var ve sınırları çizeceğim. İçinde siyah boyayla doluşan bir mükemmel odam olacak. Nasıl olmuş?
Oh.
Vay canına, ben de bunu yapabilir miyim? O zaman odamın yarısını ben boyayacağım ama önce duvardaki korkunç ve ürkütücü ağlardan kurtulmam gerekiyor. Şimdi ise parlak ve mükemmel renkleri kullanabilirim. Vay canına, baksanıza en sevdiğim gökkuşağı renklerini kullanacağım. Tam gereken. Odamın bir kısmı mükemmel görünecek. İşte buradayım. Aa, peki bu zil de ne böyle? Kim geldi? Aa, merhaba, bunlar benim mobilyalarım. Hadi getirin, süper. Aa, sana da merhaba. Wednesday, düşünebiliyor musun? Mobilyalarımı çoktan teslim etmişler. Harika değil mi? İkinci katta bir yatağım olacak. Mükemmel oyuncaklarım da var. Hadi bunu buraya koyalım. Hey, dikkat edin oyuncaklarıma. Tamamdır, hazırız. Mükemmel iş yaptın. Şimdi bunu asacağız ve oyuncakları buraya koyacağız. Çok tatlı. Ve mükemmel bir perde de yaptık.
Yes!
İşi bitirdik. Vay canına, teşekkürler. Görüşürüz.
Oh.
Vay be, ne kadar güzel odam var şimdi. Asla, hayır. Benim böyle odam olmayacak. Buraya gel, yardımına ihtiyacım var. Eşyalarımın bulunduğu kutuyu getirmeme yardım et. Evet, bu siyah olanı harika. Bakalım bana ne koydular. Yatağı yapmak için tahtalara ihtiyacım olacak. Ama matkabı da unutma. Hadi ben tutuyorum. Sen de vidala. Aferin sana. Pekala, şimdi yatağa koymamız gerekiyor. Bunu tek başına yapabilir misin şey? Mükemmel iş çıkardın. İşte bavulum da geldi. Bu bavulun içinde bana korkunç evimi hatırlatan en sevdiğim eşyalarım var. Mesela Sam'in arkadaşının bu eli veya kemiği. Büyük annemin tavan arasında bulduğum en sevdiğim örümcekler kafatası ve tabii ki mükemmel örümcek ağı hazır.
Oh.
Birkaç dokunuş daha ve mükemmel perde de hazır. Tabii ki her şey siyah olmalı.
Düşmanlarımın elini de buraya asacağım. Harika görünecek. Anladığınız gibi artık onlar yoklar. Daktiloya çekmeme yardım et. Mükemmel. 13. Cuma gününe kadar kitabın yeni bir bölümünü teslim etmem gerekiyor. Hey sana da manikür yapmamı ister misin? Hadi mavi olanları yapalım. Aa, bu ne böyle? Pencerede bir şey var. Bir şeyleri düşürmeliyiz. Tamamdır. Şimdi seni düzelteceğiz. Şimdi parıl parıl olacaksın. Çok parlak bir şey yapacağım. Vay canına, harika oldu. Bu ne böyle? Çok korkunç. Sanırım bir şeyler karıştırdın. Odada tek boynuzlu at falan olamaz. Sevgili evcil hayvanımı buraya koyacağım. Aa, çok tatlı bir yatak yaptım onun için. Kesinlikle bayılacaktır. İşte en sevdiğim taze havuç da burada. Benim canım tavşanım Daisy. Merhaba canım. Ay çok yumuşayacaksın. Ne? Enid'in tavşanı mı var? Ve evimde akrebim var. Ve o ölmüştü. Ah, onu hiçbir zaman unutmayacağım. Dokunma bana. Yas tutmam gerekiyor. Ah, ne? Yaşlarımı mı aldın? Umarım onu klonlamam için ona ihtiyacın yoktur. Ah, aman tanrım. Akrebimin mezarı. Onu suladın ve canlandırdın mı? Akrebim hayatta mı? Canım benim. Bu parçayı çok severim. Çok havalı bir şarkı. Hiçbir şey klasik müzikten daha iyi olamaz. Wednesday hiç de güzel şarkı dinlemiyor. Bu müziği hiç sevmiyorum. Wednesday aşırı önlem almam gerekiyor. Ah, tamamdır. Şimdi çok daha iyi oldu. Bu korkunç şarkıdan kulaklarımın kurumuş olduğunu hissediyorum. Evet. Ah, şimdi sana gerçek müziği göstereceğim. Işıkları kapatacağız ve böylece mükemmel bir dans edeceğiz. Şimdi herkes bana dikkat etsin. Harika bir şarkı değil. Aynı zamanda dansında var. Wednesday, ışıkları neden kapattın? Ben karanlıktan nefret ediyorum ve korkuyorum. Işık olsun. Enid'in onu asla açmaması için ışıkları sessizce kapatmalısın. Sakın cüret bile etme. Sana manikür yapıyordum ben. Ve el masajı yapıyordum. Nasıl yapabilirsin bunu? Lütfen. Hayır. Üzgünüm. Oh hayır, tavşanıma gidiyor. Ne kadar havalı bir oyun. Aa, karnım biraz acıktı sanki. Biliyorum, yemek istiyorum ve onu sipariş edeceğim. Ama ne alsam? Tabii ki yemek dolu buzdolabı. Harika, işte siparişim geldi. Geliyorum. Merhaba, selamlar. Hadi beni takip edin. Buzdolabını buraya koyabilirsiniz.
Teşekkürler. Güle güle Bay Kurye. Sonunda yemek yiyebilirim. Bakalım burada ne var? Vay canına, en sevdiğim Hubba Bubba sakızı. Çok havalı, tam ihtiyacım olan şey. Ve işte burada mükemmel gazozum. Ona bayılırım. O kadar çok çalıştım ki yiyecekleri bile tamamen unutmuşum. Bir şeyler bulup yemek gerekiyor. Ah, burada ne var acaba? Şimdiye kadar sadece kocaman bir toz tabakası görebiliyorum. Vay canına, en sevdiğim jelibon gözler. Hala burada bir sürü var. Lezzetli şey. Bana içecek bir şeyler getir. Harika. Umarım taze kandır. Korkma Enid, bu sadece kiraz suyu. Ah, bir şekilde eğlenceli bir şeyler yapmalıyım. Parti vermek istiyorum ve bu kutuda her şey var. Tüm ihtiyacım olan her şey burada. Havalı bir parti için disko topu. Ah, güzellik. Buraya astım. Vay canına. Pırıl pırıl. Tamamdır, arkadaşlarımı çağırmalıyım. Kızlar çabuk bana gelin, bir parti yapacağız. Sizi seviyorum. Ah, bunlar onlar mı? Çok hızlı geldiler. Hey kızlar, merhaba. Sophie ve Rachel. Hadi yeni odamda birlikte takılalım. Vay canına, ne kadar tatlı bir odam var. Bayıldım bu şarkılara. Hadi biraz fotoğraf çekelim. Çok tatlıyız. Mükemmel bir odam var. Biraz makyaj yapmaya ne dersiniz? O ne öyle? Komşun kim Enid? Aa, orası Wednesday'in odası ve neler olduğunu bilmiyorum. Sessizce gidelim. Aman tanrım, bu ne böyle? Burada ne yapıyorsunuz kızlar? Arkadaş olmaya mı geldiniz? Ah, neyse, Casey, insanlarla konuşmayalım. Hadi biraz gidelim. Enid arkadaşım, Jessica ve Örümcek Sam seninle tanışmak istiyorlar. Senden hoşlandılar. Ah, bu benim için mi? Aman tanrım, inanmıyorum. Bu çok tatlı bir şey. Hadi birlikte oturalım. Al bakalım, nasıl buldun yeni giyecekleri? Ah, bu da senin için canım benim. <laughs> Kafatasına çok yakıştı. Mükemmel görünüyorsun. Çok tatlı şimdi. Değil mi Wednesday? Aa, bu da senin için olsun. Lütfen. Ah, tamam, hadi yapabilirsin. Ama bir daha böyle tatlı gözler yapma. Ah, saç tokaları için teşekkürler. Ama bu pembe şey fazla oldu. Doğum günü pastası istediğime karar verdim. Herkes dünyanın en iyi pastasını yapmaya hazır mı? Zak, sen her şeyi yemeye hazırsın galiba.
Oh.
Tatlı yemek yerine pasta pişirsen daha iyi olur.
Ben de torunum Emma için en güzel çikolatalı pasta yapmaya karar verdim. Bence KitKatlar asla fazla olmayacak. Emma sürekli benden onları istiyor. Süsledim ve şimdi kurdeleyle salıyorum. Şef nasıl olmuş? <laughs> Bu saçmalık. Şimdi dünyadaki en nefis pastayı yapacağım. Krema çok güzel yayılıyor. Tüm kekleri birbirinin üstüne koyuyoruz. Harika. Şimdi pastayı ikiye bölüyoruz. Ve katlıyoruz. Geriye kalan tek şey bir gökkuşağı yapmak. Bir bulut ve sevimli bir yüzü unutmuyoruz. Hazır. Kimse kıpırdamasın. Marshmallow'dan bir krem var. Oh düştü. Neyse ama baştan başlayacağım. Oh, ne kadar lezzetli jelibon. Nefis. Şimdi marshmallow'u pastama koyacağım. Kız kardeşinin en sevdiği jelibondan biraz daha ekleyelim. Ve son dokunuş jelibon kalpler. Kardeşim onu çok çok sevdiğimi bilmeli. Harika. Tüm kekler hazır. Vay canına çok lezzetli. Sevdim bunu. Burada bir bulut da var. İlk defa bulutları deniyorum. Ama onlar çok lezzetli. Milyonlarca like atıyorum. Bu bizim çikolatalı pastamız mı? Onu denemeliyim. Çikolataya bayılırım. Ve burada da en sevdiğim KitKat var. Harika. Burada ne var? Burada en sevdiğim jelibon var. Vay canına. Ve marshmallow. Ve jelibonlar yine nefis. Kazanan şefin pastası oldu. Tebrikler şef. Devam edelim mi? Şimdi ise ben cips istiyorum. Pişirir misiniz? Herkes hazır. O zaman pişirmeye başlıyoruz. Büyük anne patatesleri nasıl pişireceğim? Sorun değil. Torunum göstereceğim her şeyi. Soyucuyu alıp temizliyorsun. Çok kolay. Sonra ise patatesleri kesiyorsun halkalara ve sıcak yağa gönderiyorsun. Şimdi de çıtır çıtır olana kadar kızartıyorsun. Aa, öyle mi? Yani bu düşündüğümden daha kolaymış. Şimdi patatesleri temizleyeceğim. Şimdi ise keseceğim. Aa, artık bıçağa ihtiyacım yok ama yağ ihtiyacım olacak. Tavaya döküyoruz. Harika. Patatesleri fırlatıyoruz. Aa, hayır. Yağ saldırıyor. Sana o kadar kolay izin vermeyeceğim sinsi yağ. Büyük anne sen ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı? Şimdi size patates kızartması üzerine bir ders vereceğim. Bu patateslere ihtiyacım yok. Ama tortilla kesinlikle ihtiyacım olan şey. Tortillayı üçgenlere kesiyoruz. Ben sade cips yapmak istemiyorum. Nachos yapmak istiyorum. Onlar çok daha lezzetli değil mi? Şimdi bir tavaya yağ döküyoruz ve kızartıyoruz. Şimdi guacamole gerekiyor. İhtiyacımız olgun yumuşak avokado çatalla eziyoruz. Guacamole'yi eziyoruz ve nachos'un üzerine koyuyoruz. Ve tabii ki domatesi ekliyoruz. Hazır. Son adım kaldı. Kekik. Büyük anne iyi misiniz?
Çok yaşayın. Peki nerede kalmıştım? Evet, kekik dalları ve limon. Hazır. Ne kokuyor böyle?
Oh, cipslerim yanıyor, korkunç. Oh, siyah duman yüzünden onları göremiyorum. Hayır, cipslerim mahvoldu. Bunlar kömürlere benziyor, cipse değil. Tamam, ne varsa onu sunalım. Belki böyle geçer.
Şimdi öğreneceğiz.
Her şey ne kadar güzel kokuyor. Ay, ama bu ne böyle, siyah cips mi? Berbat. Hayır, istemiyorum bunu. Tamam, burada ne var böyle? Vay canına, tüm bir tabak patates kızartması. Böyle çizgi filmlerime yetecekti. Çok lezzetli. Duramıyorum. Vay canına, bu ne böyle? Şef yeni bir mutfak şaheseri hazırlamış. Buna bakmalıyım. Biraz ilginç görünüyor. Berbat bir şey. Büyük anne kazandı. Ben kakao istiyorum. Yapar mısınız? Bu süper kolay bir şey.
Tabii ki yaparım.
Ay, çok kolay. Sadece süt ekleyeceğim biraz. Kakao dökeceğim ve böyle değiştireceğim ve güzel bir bardağa dökeceğim. Tabii ki benim fotoğrafımla. Tamamdır, döküyorum. Ve biraz daha. Aa, mükemmel bir tat olmuş. Şef, denemek ister misin? Tamam, nasıl istersen.
Ben daha iyisini yapacağım. Sadece kakaodan daha fazlasına sahip olacağım. Tüm bir kakao bombası yapacağım. Bunu yapmak için çikolatayı eriteceğim. Yuvarlak bir şeye dökeceğim ve marshmallow ekleyeceğim. Karıştırıyoruz. Harika. Şimdi sütle kaplıyoruz.
Ben de dünyanın en lezzetli kakaosunu yapacağım. Sadece sütü açmam gerekiyor. Oh, hayır. Of ya, her tarafım süt içinde. Şimdi sileceğim ve devam edeceğim. Nerede kalmıştım? Tabii ya, sütü döküyoruz. Isıtıyoruz ve biraz mavi gıda boyası ekliyoruz. Harika. Mavi mavi oldu süt. Harika. Şimdi en ilginç yeri. Böyle pasta süsüyle kaplıyoruz ve çok daha lezzetli olacak. Bardağa döküyoruz. Mavi kakao ve çok güzel krema. Biraz da süsledik. Hazır.
Herkesin her şeyi hazır olduğu için küçük kız tadına bakacak.
Bunun tadına bakmak istiyorum. Ne kadar güzel. Ve çok lezzetli. Harika olmuş. Teşekkürler abicim.
Oh.
Burada ne var? Aa, bu sevdiğim büyük annemden.
No.
Aa, hiç de hiç sevmedim.
Oh.
Pekala, bu ne böyle? Aa, çikolata topu bu sütün içine koymam gerekiyor. Ne olacak o zaman? Vay canına. Tamamen ortadan kayboldu. Tadına bakmalıyım. Ne kadar lezzetli.
Oh.
Hangisini seçsem? 1, 2, 3, bunu alıyorum. Abim kazandı.
Ne? Ben mi?
Şimdi bana güzel makarna yapın.
Şef hazır, büyük anne de öyle. Zak da yapıyor.
Ah, ben hiçbir şey bilmiyorum ve yapmıyorum. İlk kez makarna yapacağım. Neden bu kadar uzunlar? Aa, büyük anne anladım şimdi. Şimdi ise çok iyi. Ve karıştırmayı unutma çatallar. Benimkiler hazır neredeyse.
Gerçekten yemek yapmayı öğrenmek istiyorsan beni izle. Spagetti kendimiz yapmalıyız. Unu alıyoruz, yumurtayı ve yoğuruyoruz. Ardından herkes gibi olmamak için hamuru siyah renge boyuyoruz. Of, hamuru yoğurmak zor bir iş. Sonra ise uzun makarnalar kesiyoruz. Harika. Kaynar suda kaynatmak için gönderebiliriz. Harika. Sonra ahtapotu hazırlayacağız. Çünkü deniz mahsulleri olmayan makarna çok kötü olur. Ahtapotu doğrudan makarnanın üzerine koyuyoruz. Harika. Büyük anne siz ne yapıyorsunuz?
Ne sorun mu var? Ketçaplı makarna yapıyorum işte, bu çok lezzetli. Büyük anne sakin ol, sadece noodle elime yapıştı. Neyse unutalım bu spagettiyi. Ben çok güzel makarna yapacağım. Çabuk pişen noodle alıyorum ve kaynar suyla kaplıyorum.
Vay canına, ne kadar güzel.
Aa, bu ne böyle, ahtapot mu? Berbat, korkunç bir şey, lezzetli değil.
Bu ne böyle? İştah açıcı bir şey.
Deniyoruz. Vay canına, bu ilginç bir şey. Vay be, bu da çok ilginç. Ah leziz. Ama çok acı. Ağzımda bir şey yanıyor. Abimin makarnasını seçiyorum. O çok lezzetli.